Futbol Plus YouTube kanalından herkese merhaba. Bugün konuğumuz Gürcan Bilgiç. Fenerbahçe gündemini Gürcan abiyle konuşacağız. Kendisi Fenerbahçe deyince Türkiye'de akla gelen, başta gelen isimlerden bir tanesi. Gürcan abi hoş geldin yayına.
Merhaba Taner, iyi yayınlar. Senle ilk defa böyle karşılıklı geliyoruz.
Gürcan abi dünkü maçtan, evet ben de ilk kez sen de böyle yayın yapıyorum abi.
A-Spor'da aynı stüdyoda olduk ama moderatör olarak ilk defa.
Evet, stüdyo yayınımız var. Böyle ilk oldu. İnşallah devamı da gelir abi.
Hadi hayırlısı olsun.
Dünkü maçı sormak istiyorum Gürcan abi öncelikle. Fenerbahçe mi her şeyi doğru yaptı yoksa rakip mi her şeyi gerçekten çok yanlış yapan, zayıf kalan bir görüntü çizdi?
Ha, dünkü maç özel bir maçtı Taner. Yani üst üste alınan 3 yenilgi. Bu arada araya sıkışan Olympiakos ve Antwerp beraberlikleri hani tabiri caizse o kara bulutları getirmişti Fenerbahçe'nin üstüne.
Evet.
Tartışılan bir teknik adam var. Çok öfkeli bir taraftar var. Kaybedilen bir liderlik var. Her şey giderken birdenbire yeniden umutsuzluk rüzgarı sarmıştı. O nedenle yani bu maç Avrupa Ligi'nde işte iddianı sürdürmek için kazanman gereken bir maç olmasının ötesine çıktı Fenerbahçe açısından. Çünkü pazar günü oynanacak Kayserispor maçı da işte Beşiktaş-Trabzon derbisi varken daha da önemli hale geldi. O nedenle bu maçın kazanılması pazar günü oynanacak derbiye, Kadıköy'deki derbiye gelecek Fenerbahçe taraftarının da o öfkesini, hırsını, kızgınlığını biraz aşağı çekecekti. Yani o nedenle sadece 3 puan olarak bakmamak lazım karşılaşmaya. Kazanılması gereken bir maçtı ve bunu başardılar. Maçın geneline, yani teknik yorumuna baktığımız zaman ilk 45 dakikada oynanan oyunu ayırabiliriz. İkinci yarı çünkü skoru korumak istedi Fenerbahçe takımı. Daha çok kendi sahasında bekledi. Rakibin risk almasını istedi. Ve işte Gustavo yok, Valencia yok, işte kaleci Altay yok. Yani ilk 11'in önemli 3 oyuncusu yok. Bir de Mesut sakattı. Ve onların yokluğunda en azından orta saha kurgusu neredeyse tamamen değişti. Yani değiştirmek zorunda kaldı Vitor Pereira. Ve o coşku içinde. Bence o psikolojiyi çok iyi anladı sahadaki oyuncular. Ve iyi de karşılık verdiler. Baskıyı yaptılar, tempolu oynamaya çalıştılar.
Çok net bir pas köprüsü kurdular saha içinde. Mert Hakan'ın golü çok güzel bir dakikada geldi. İyi bir dakikada geldi. Ondan sonra da zaten rakibin gardını düşürdüler. Yani esasındaki İstanbul'daki maçın 2-2 bitmesi çok büyük bir sürprizdi. Antwerp yani iyi bir takım değil. Kalite olarak, oyuncu kalitesi olarak iyi bir takım değil. Yani orada kaybedilen 2 puan aslında stratejik olarak çok önemli bir kayıp. Çünkü muhtemelen diğer rakipler Antwerp'le olan diğer maçlarında kazanacaklar. Yani tek beraberliği Fenerbahçe'den ya da tek puanı Fenerbahçe'de almış olacak. Yani bu iki dinamikler birleştiği zaman hem Süper Lig'den gelen dinamikler hem Avrupa Ligi'nin de o galibiyete ihtiyacı olması birleştiği zaman gerçekten böyle ısırıp kopardığını alan bir takım halinde ilk 45'te. İkinci yarıda da doğru oyun. Stratejiyi doğru kurdular. Skoru yeterli gördüler ve ekonomik oynadılar.